Dershanelerin kapatılma tasarısı sebebiyle Gülen hareketinin hükümet aleyhine propagandalar ve sert eleştiriler yapmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Dershanelerin kapatılması, kapatılmasının düşünülmesi, bununla ilgili kanunun yakında çıkarılacak olması, e, ne kadar planlı tam bilemiyorum. Gerçekten her şey düşünüldü, dershanelere ihtiyaç kalmadı mı? Hakikaten öyle mi? Tabii hükümetin yaptığı değişiklikleri, planlamalarını bilemiyorum. Gerçekten de dershaneye ihtiyaç kalmayabilir. Ya da hatalı bir karar da olabilir. Yani gerekli önlemler alınmadan acele hareket ediliyor da olabilir. Dershane gerçekten bir ihtiyaç olarak ortaya çıktı. Üniversite imtihanı, işte liseye geçişlerdeki S B S imtihanları filan. Bunlar çocukları dershaneye gitmek zorunda bıraktı. Bu bir gerçek. Dershaneler keyfi olarak ortaya çıkmadı. Bir ihtiyaca binaen ortaya çıktı. Bir gerçek. Biz de dershaneye gittik. Liseye, lise son sınıfta. Ee, üniversite imtihanı bu kadar zor yapılırsa kimse dershaneye gitmeden üniversiteyi falan kazanamaz kolay kolay. Çok çok süper zekalar dışında çok az insan kazanır yani. Bu kadar zor sorular sorulursa üniversite imtihanında bu sınav sistemiyle yani dershanesiz kazanmak çok zor. Ama buna dair başka çözümler ürettiyse hükümet, bakanlık, öyle söylüyorlar tabii, biz bilemiyoruz bütün tafsilatını. Yani e, lise boyunca aldığı derslerin e, tamamının hesaplanması suretiyle bir bazı önemli dersler, Türkçe, matematik gibi bazı önemli derslerin imtihanının merkezi olarak yapılması gibi, mesela lise birde, ikide, üçte, dörtte merkezi olarak bu bazı önemli derslerin imtihanları Yapılırsa yani üniversite imtihanı dağıtılmış oluyor. Bir imtihan, iki imtihanda değil de on beş yirmi imtihanda aldığı notların toplamına göre bir yere yerleşmiş olacak yani talebe. Eğer bu sistem yürürse gerçekten o zaman çok da gerek kalmaz dershanelere. Eğer gerçekleşirse. Hükümet diyor ki e, önceden diyor yedi katrilyondu Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi. Milli Savunma Bakanlığı'nın bütçesinden çok çok azdı. Şu anda Türkiye'de en büyük bütçe Milli Eğitim Bakanlığı'na verilmiş durumda, kırk yedi katrilyona çıkartılmış bütçesi. yediden kırk yediye çıkıyor. yedi katını hemen hemen çıkartmışlar. Yani okullarımızın kalitesi, eğitimin kalitesi yükseldi diyor hükümet. Tüm okullarda akıllı tahtalar. Bunlar bayağı bir para tabii. Talebelere, birçoklarına tabletler, şunlar bunlar dağıtılıyor. Kitaplar parasız veriliyor vesaire. Okullar daha güzelleştiriliyor. Ee, bunun gibi bir takım önlemler ile dershaneye ihtiyaç kalmaz diyor. Ve dershaneye kim gidiyor? Parası olan gidiyor sonuçta. iki üç milyar parayı bulabilenler gidiyor. Parayı bulamayan da gidememiş oluyor. İşte bu tür haksızlıkları önleyelim diyor. Hükümetin dediği bu. Herkes gidemiyor diyor yani. Bir bunu söylüyor. Bir de e, zaten diyor yani kaliteyi arttırdık. Dershaneye ihtiyaç da kalmadı. Herkes eşit olmuş olsun. Parası olan gitmesin. Herkese biz e, e, devletin okullarını kaliteli hale getirelim. Buradan çıkanlar e, üniversiteyi kazanabilsin, dershaneye ihtiyaç kalmasın. Yani, yani eğitimin kalitesini yükselttiklerini ve daha da yükselteceklerini söylüyorlar. Sınav sistemini değiştireceklerini, dershaneye ihtiyaç kalmayacağını söylüyorlar. E gerçekten eğer böyleyse ve çocukların böyle at gibi koşturulmasından rahatsız olduklarını söylüyorlar. Çocuk okuldan dershaneye, dershaneden eve, sabahleyin gene okula, gene dershaneye. Yani böyle bir koşturmaca. Evet, bu bir, bu bir gerçek yani. Yani çocuk hem dershaneye hem okula gerçekten de bunu yapamıyor yani. Bu da bir gerçek. Yani aileler habire zorluyor, zorluyor, zorluyor. Biz de talebelik yaptık. Yani hem okul hem dershane gerçekten de çok zor oluyor.
Hükümet bunu da söylüyor, yani bunu da kaldırmalıyız diyor. Ve birçok devlette zaten dershane yok. Yani bildiğim kadarıyla Arap devletlerin çoğunda yok. Avrupa'da da herhalde birçoğunda yok yani. Yani bu yeni bir mesele de değil. Aslına bakarsanız hatta yirmi yirmi beş senedir bu mesele konuşuluyor. Yani dershanelerin kaldırılması, bunun bir haksızlık olduğu, parası olanların gidebildiği, parası olmayanların gidemediği, talebelerin at gibi koşturulduğu, talebelere zarar verildiği vesaire, bu aslında yirmi yıldır konuşulan bir mesele, yeni değil. Hükümet de diyor ki zaten biz bunun kararını iki bin sekizde aldık diyor. Yani şu anda cemaatle, Gülen hareketiyle aram, e, aramız bozulduğu için bu kararı almış, onların dershanesini kapatmak için böyle karar almış değiliz diyor. Yani kibarca bunu söylüyor. Yani iki bin sekizde aldık demelerinin manası bu. Yani iki bin sekizde aramız iyi değil miydi? iki bin dokuzda, iki bin onda, iki bin on birde, iki bin on ikide aramız iyi değil miydi? Daha yeni aramız bozuldu demeye getiriyor yani. Kibarca bunu söylüyor. Yani daha yeni aramız bozuldu ama diyor biz iki bin sekizde bunun kararını zaten almıştık. Ve onlara e, tamamen kapatın da demiyoruz diyor yani. Özel okullara dönüşün. Okul olsun yani, okulla iş bitsin, dershane kalksın yani. Okula dönüşün, biz de yardım edelim. Okul haline gelin. Arsalar alın, okullar yapın. Okullaşma oranını arttıralım, kaliteli bir eğitim verelim okullarda. Dershanelerin tabii bir kısmı okula e, dönüşemeyeceğini düşündüğü için, bir kısmı da okula dönüşebilirler aslında. Onların gücü yeter. Işık dershaneleri aslında okula dönüşebilir. Yani buna maddi güçleri var. Ee, ama sanıyorum çok talebe gelemez diye düşünüyorlar. Mesela şu anda bilemiyorum ışık dershanelerinde toplam kaç talebe var. Ama herhalde okula dönüşseler özel okullarda bunun belki onda biri olur, belki onda ikisi olur. Onun herhalde hesabını yapıyorlar. Yani çok talebe kaybederiz gibi düşünüyorlar. E, hareket tamamen e, ortaokul, lise üzerine kurulmuş. Aslında onun da bir acısını çekme var yani. Yani halkın içinde yoklar. Halkın içinde yoklar. Talebelerle, talebeler de olmayıverse cemaat çok zayıflayacak, çok güç kaybedecek diye bir korku var. Açıkça belli oluyor. Halbuki cemaat dediğin yalnızca talebelerin arasında da olmaz, yalnızca esnafın arasında da olmaz. Cemaat dediğin tüm topluma yayılması gerekir. Tüm topluma yayılmamış hareketler işte böylesi zamanlarda çok zor durumda kalırlar.
Yani size bu dershaneler hiç kapatılmayacak diye garanti mi verildi ki? Zaten normalde dershane dediğim fazladan bir şeydir. Fazladandır. Bir gün kapatılması mümkündür. Cemaat bunun planını daha evvelden yapmalıydı. Yapmadıysa bile bundan sonra yapabilir. Olayı bu kadar büyütmeye, Twitter'da savaş açmaya gerek yok. Yani Twitter savaşlarıyla bir yere varılmaz. Sonuçta hükümet böyle bir karar vermişse ve toplumdan birçok insana bunu destekler. Yani çünkü çocuklarına habire para harcıyorlar. Çocuklar habire at gibi koşturuluyor. Yani bu da bir gerçek yani. Millet bundan da usanmış. Yani o kadar düştü ki bizim e, zamanımızda lise ikide dershaneye giderlerdi. Lise üçte giderlerdi. Birçoğu da liseyi bitirdikten sonra giderdi. Sonra bu düştü, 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 ta ortaokula kadar düştü. Şimdi ortaokul, orta bir, orta ikiler bile gidiyor dershaneye. E bu kadar rezillik de olmaz canım. Bu da fazla ya. Yazık bu çocuklara ya. Ya orta bir talebesi, orta iki talebesi gider mi ya dershaneye? Bu kadar koşturmanın çocukları ve at gibi koşturmanın ne alemi var ya? Tadı kaçtı bu işin yani. Yani hükümetin kalbinde başka bir şey var mı bilmiyorum ama bu normal bir hükümet kararıdır aslında. Yani cemaatle arası bozuk olduğu için falan olduğunu ben sanmıyorum. Ondan dolayı değil, yalan söylemiyorlarsa yani iki bin sekizde biz bunun kararını verdik diyorlar. Yani bununla alakası yok diyorlar. Bu olması gereken bu diyorlar yani. Şimdi tabii onlar da e, yani başka yollar ara, e, aramalıdırlar. Bu saatten sonra artık bu konuda fazla ısrara gerek yok. Yol çok. Özel okul açmana izin veriyor. Hatta talebeleri alın özel okullarda, biz talebelerin parasını biz verelim diyor devlet. Özel okullar açın diyor. Bu okulları talebe alın. Başarılı talebeleri alın. Biz bunların masrafını biz karşılayacağız. Sizin paranızı biz ödeyeceğiz diyor. O çocuklar ödeyemiyorlarsa biz vereceğiz diyor devlet olarak. Yani böyle yollar da söylüyor devlet yani şu anda hükümet. Çok fazla büyütmenin bir gereği yok. Ee, ben bu arada ben e, yani duyduğumu söylüyorum. Kendim görmedim ama Twitter'da böyle çok saygısız ifadeler. Yani dün, yani daha altı ay evveline, bir sene evveline kadar hükümeti göklere çıkaranlar.
Oy verenler, destekleyenler, onu göklere çıkaranlar, Tayyip Tayyip diye konuşanlar hemen neyim bir küçük bir olaydan dolayı her lafı söyler hale gelmişler. Hani hoşgörünüz? Hoşgörü gidiverdi bir anda. Sizin hoşgörünüz hep kafirlere karşı mı? Ben, ben zamanında iki bin dört müydü? Ee, İman Esaslarımız ve Dinler Arası Diyalog diye bir konferans yapmıştım. Diyaloğa karşı görüşlerimi anlatmıştım. Diyaloğun yanlışlığını Kur'an'la, sünnetle anlattım. İslam'da diyalog yok, tebliğ var. İslam'ı anlatırız. Yahudi'yi de, Hristiyan'ı da, dinsizi, imansızı da, ateistini de, komünistini de İslam'a davet ederiz, tebliğ ederiz. Bu var İslam'da. Dinleri yaklaştırmak, Yahudi ile Hristiyanlarla görüşerek, onların mabetlerine giderek falan böyle bir e, diyalog tarzında ve bu, bu görüşmelerde din iman konuşulmuyor zaten. Sadece dünya barışı vesaire falan filan konuşuluyor. Zaten çökmek üzere olan bu dinler adam yerine konulmuş oluyor. Onları tekrar canlandırıyor bu diyalog görüşmeleri. Zaten bitiyorlar. Hristiyanlık mı kalmış dünyada? Bitiyorlar. Bu görüşmeler sayesinde tekrar canlandılar. Ve daha bir sürü, yani İslam'ı Hristiyanlığa yaklaştırmak, laikleştirmek İslam'ı, İslam'ı demokrasiye benzetmek, demokratik düzenmiş gibi anlatmak vesaire. Ben bunların yanlışlığını anlattım. O zamanlar bazılar bana demedik laf bırakmadılar. Ben size kötü bir şey demedim. Peygamberimiz buyurmuş ki din en nasiha. Din, İslam dinini nasihattır. Ben size kardeş olarak bunun yanlışlığını söylüyorum. Bu böyle olmamalı. İslam'da tebliğ, tebliğ var, diyalog tarzında bir şey yok. Onları davet ederiz biz İslam'a. Sen de doğrusun, biz de doğruyuz. İşte beraber bir şeyler yapalım dünya barışı için diyemeyiz. Sen yanlışsın, sen batılsın demek zorundayım ben. Allah katında din yalnız İslam'dır demek zorundayım ben. Her lafı söylediler. Halbuki ben size kardeşçe bir nasihatta bulundum.
O zaman da demiştim. Ya sizin hoşgörünüz kafirlere karşı mı ya? O zaman da demiştim. Siz Allah'ınıza söven insanlara hoşgörülü yaklaşıyorsunuz. Peygamberinizi inkar edenlere hoşgörülü yaklaşıyorsunuz. Hazreti İsa'ya Tanrı diyen, Allah'ınıza ortak koşan, İsa'yı tanrılaştıranlara, İslam düşmanlığı yapan Yahudilere, zalimlere hoşgörü, diyalog diyorsunuz. Ben senin Müslüman kardeşinim. Bu proje yanlış demişim. Bu yanlış bir gidişattır. Dikkat edin. Senin niyetin iyi olsa bile kafirlerin niyeti iyi değil ve bu proje senin projen değil, onların projesi. Dikkat edin, yanlış gidiyorsunuz. Her lafı söylediler. Komünistlerden duymadığım lafı duydum. Tabii hepsini kastetmiyorum. Ben söyleyenleredir lafım. Terbiyesizlik yapana. Şimdi ona biraz benziyor bu durum. Yani o zaman da hoşgörüyü bıraktılar. Bunların hoşgörüsü Hristiyana, Yahudi'ye demek ki. O zaman da hoşgörüyü bıraktılar. Bana her lafı söylediler bazıları. Şimdi de hükümete, daha, daha düne kadar hükümeti destekliyordunuz. Yani dostluk bu kadarcık mı? Bu bir hani siyasi karar olduğunu sanmıyorum. Bu eğitimle ilgili bir karar gibi geliyor bana. Çünkü bu hükümetten evvel de bu konuşuluyordu yani. Bu yirmi yıllık konuşulan bir meseleydi bu zaten. Ve bu nasılsa bir gün zaten olacak. Ama Ahmet ama Mehmet. Bir hükümet bunu yapacak bir gün yani. Yani bu dershane kıyamete kadar sürecek değil. En sonunda bir gün bitecek zaten dershane. Belki bu hükümet onu bitirecek. Yani bu kadar Twitter'da böyle savaş açmanın, her lafı söylemenin, ağır kelimeler, ağır tahkir edici ifadeler, bunlar kabul edilemez yani.